Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız ama öncesinde biraz Bitcoin hakkında konuşacağız. Çok kısa bir video olacak, haberiniz olsun. Bitcoin şu anda 43.400 bandında ve 43.500 bandındaki desteğe şu anlık tutunamamış durumda. Bir kere 4 saatlik mum kapattı. Umarım ikinci mumu kapatmaz. Kaparsa şayet teyitlenir ve 41.000'e kadar bir düşüş gerçekleşebilir bana göre. Ama bir fake kırılım da olabilir. Dostlar, bunu da takip edilmesi lazım. 45.600 bandı, hatta 700 bandındaki dirençte kırılamadı. Geçmişte gördüğümüz bu çok güçlü bir direnç. Umarım kırılır ilerleyen zamanlarda diyorum ve Dogecoin'e geçiyorum. Dogecoin'de Shiba rakibi, en yakın rakibi Shiba Coin pump yapmasına rağmen Dogecoin 15 centlerden hala da devam etmekte. Burada bir ikili tepe görüyoruz. Dogecoin 14 sente kadar da ilerleyen zamanlarda düşebilir. Herhangi bir manipülasyon gelmezse Elon Musk'tan. Gördüğünüz üzere Dogecoin maalesef düşmeye devam ediyor. Bitlo.com dostlar, Türk borsası, haberiniz olsun. Açıklamalar kısmında kayıt linkini koyacağım. Gidip kayıt olup sizler de yüzlerce fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi Dogecoin ile ilgili bir haber vardı. Ona geçmek istiyorum. Neredeydi o? Aynen. Bir bu, bir de Elon Musk. Şu Elon Musk'la olan ilgili habere geçelim. Elon Musk sahneye geri döndü. Doge artık 1 dolar hedefleyebilir mi? Dogecoin yeniden 1 dolar hedefine koşabilecek mi? Bu veriler bir geri dönüşe işaret ediyor. Mayıs ayındaki sinyaller Show'daki Dogecoin son büyük yükselişine zemin hazırlamıştı. Hatırlayanlar vardır. 4 Mayıs'ta ben bununla ilgili bir video atmıştım. Kaçın Dogecoin'den diye. Ve dediğim de oldu. Dogecoin 8 Mayıs yakın tarihlerde çok sert düşüş yaşadı. Elon Musk hatta ondan sonra hain ilan edildi. Ben de o yüzden fazla haz etmem. Alaycı esprileri sebebiyle bir daha 70 sent seviyelerini göremeyen Doge, yatırımcıların 1 dolar hevesini tam anlamıyla kursaklarında bıraktı. Ancak son veriyle Dogecoin'in artık geri dönmeye hazır olabileceğini doğruluyor. Bitcoin yeniden toparlanıyor ve gün içinde 44.500 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Son kayıptan beri fiyat 11.000 dolar seviyelerinde artış gösterdi. Peki Dogecoin? Elon Musk'a göre popüler meme token da artık geri dönüyor. Tesla ve SpaceX CEO'su Elon Musk Twitter hesabından aşağıdaki paylaşımı yaptı. Gördüğünüz üzere başta da Snoop Dogg var galiba, aynen. Bu ikinci sıradaki ünlüyü bilmiyorum.
Dogecoin fiyatını dipten döndüğüne sevilen Elon Musk kendisini yakından takip eden Dogecoin topluluğuna adeta tebrik mesajı paylaştı. Paylaşımda nihayet bu noktaya geldi diyen Elon Musk artık yükselişin devam edeceğini imalı şekilde söylüyor. Popüler meme coin Doge, Shiba Inu'ya karşı performans kaybı yaşadı. Shib tam anlamıyla Dogecoin killer olduğunu gösterdi ve rakibine sıralamada bile bir süreliğine alt etti. Ancak Dogecoin eski ihtişamlı günlerine geri dönmeye hazırlanıyor olabilir. Doge için en son sosyal medya verileri popülaritesinin geri döndüğünü ima ediyor. Şaka coinleri söz konusu olduğunda sosyal medya aktifliği son derece önemlidir. En popüler meme kripto parası için en son sosyal medya verileri dikkatleri üzerine çekti. Doge son zamanlarda Shiba'ya kıyasla popülerlik ölçeğini düşürmüş gibi görünüyor. Ancak şimdi Doge eskisi kadar popüler olmaya hazırlanıyor gibi görünüyor. Dogecoin resmi Twitter hesabının takipçi sayısı artık 3 milyon kullanıcıyı aştı. Dogecoin 4,5 milyon takipçisiyle Bitcoin'den sonra en çok takipçisi olan kripto para birimidir. Onu yakından takip eden altcoin ise katili Shiba Inu'dur. Shib yaklaşık 2,7 milyon takipçiye sahiptir. Dogecoin Twitter hesabı sadece bir yılda %681 takipçi artışı gördü. Üstelik popüler meme coin de Reddit'te benzer bir kazanç elde etti. Dogecoin'in platformda 2.3 milyon abonesi var. 2021 yılına baktığımızda Reddit'te 2021 yılında en çok konuşulan kripto para birimi Doge oldu. Ayrıca Dogecoin'in 2021'de başlayan Elon Musk kaynaklı fiyat rallileri yaşadığını da göz ardı etmemek gerekiyor. Özellikle Tesla'nın bazı Tesla markalı ürünler için ödeme için Doge'u kabul ettiği haberinden sonra. Ancak 2021'de her şey güllük gülistanlık olmadı. Dogecoin'in etkileyici büyümesi meme token fiyatının Mayıs ayı başlarında çökmeye başlamasından sonra durdu. Buna rağmen en popüler meme kripto para 2021'de de diğer kripto para birimlerinin büyük çoğundan daha iyi performans gösterdi. Twitter'da Sibetoshi Nakamoto takma adını kullanan Dogecoin kurucu ortağı Billy Markus da 1 milyon Twitter takipçisini aştı. Markus şu anda en çok takipçisi olan kripto para kurucularından biridir. Meme token'ı Markus ile birlikte yaratan Avustralyalı programcı Jackson Palmer'ın daha mütevazi 41.600 takipçisi var. Bu noktada Palmer ve Markus'un kripto piyasalarına yönelik farklı yaklaşımları dikkat çekiyor. Markus, Elon Musk ile birçok kez etkileşime girerken Palmer kripto para endüstrisini sert bir şekilde eleştiriyor. Temmuz ayında viral hale gelen bir tweette Jackson Palmer, kripto para birimi endüstrisini zenginler tarafından yönetilen güçlü bir kartel olarak nitelendirdi. Evet dostlar, iki farklı insan, aynı coin'in kurucuları, iki farklı görüş, saygı duyarız. Video bu kadar dostlarım, kendinize iyi bakın.